2018'e veda ediyoruz. 2019'a merhaba diyoruz.
Yani yeni yıla horon vura vura gireceğiz.
Herkese mutlu yıllar.
Yolla kalbini, gelsin öpsün kalbimi. Daha yaklaş evet, biraz cesaret, bu bizde var elbet.
O bembeyaz duvağı hangi eller açayım, kime sevdalanırsam başkasına kaçayım.
Hüdayda da Ankaralım Hüdayda, 500 altın yedirdim bir ayda.
Gönüller bir oldu sonunda. Çünkü ne yaptık? Sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü aramıza böyle köprü yaptık. Bu mutlu sona sonunda ulaştık.
Ege'nin Hamsisi Pazartesi günü TRT 1'de.